Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezerek sektörün öncüleriyle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün Çorum'dayız, kasap sektöründeyiz. İşletme sahibimiz Kenan Bey var. Şimdi Kenan Bey'i tanımadan önce burada neler yapıyoruz? Bunlarla ilgili detaylı bir bilgi tabii ki de vereceğiz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Kenan Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz.
Sizler de Çorum'a hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi programımıza başlamadan önce şunu dile getirmek istiyorum. Bizleri çok güzel bir şekilde ağırladığınız için çok teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Rica ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Kenan Bey, sizleri bir tanıyalım. Kaç yıldır bu sektördeyiz, neler yapıyoruz?
Şimdi şöyle, 22 yıldır kasaplık sektöründeyim. 22 yıldır aktif olarak kasaplık yapıyorum. 10 yıldır işletmem var. Kasap işletmemiz. Buraya kasaplığın vizyonunu, şeklini değiştirerek farklı bir sistem kurduk. Buradaki sistemimiz hem çiğ hem pişmiş. İçeride fırınımız var. Fırın yemekleri yapıyoruz. Soğuk mezelerimiz var. Yani müşterilerimize sunabildiğimiz en son hizmeti burada sunuyoruz. Temiz ortam, hijyenik ortam, güvenilir et. Et ürünlerimiz büyükbaş kendi besimiz, kendi çiftliğimizden yetiştiriyoruz. Küçükbaşı Balıkesir kuzusu kullanıyoruz. Kıvırcık dediğimiz. Burada ileri boyuta getirdiğimiz mesleğimizi daha ileri seviyelere getirmeyi planlıyoruz.
Şimdi burada yapmış olduğumuz ürün ve ürün çeşitliliğimiz bayağı bir zengin. Bunlarla ilgili tabii ki de detaylı bilgiyi alacağız sizlerden ama ondan önce dizayn çok dikkat çekiyor. Buranın dizaynı, görselleri sizlere ait değil mi? Bunlarla ilgili kısa bir bilgi verebilir miyiz? İlham kaynağınız nedir?
Şöyle, bu iş yeriyle alakalı, dizaynla alakalı bayağı bir şehir gezdik. Bu işle alakalı bayağı bir araştırma yaptık. Kasabı nasıl süsleyebiliriz, nasıl daha aktif, canlı tutabiliriz, güncelleyebiliriz. Son halini her yerden bir şey kaptık, kopyaladık, yapıştırdık. <laughs>
Ve çok güzel bir görüntü çıktı ortaya. Peki Kenan Bey, şunu da söylemek istiyorum. Burada dizaynı özellikle ön plana atmışız. Çünkü burada sadece et ürünleri değil de isteğe bağlı da kendin pişir kendin ye tarzında, güzel kafe tarzında da bir görüntü elde edebilmişiz.
Şimdi burada sadece çiğ et satışı mevcut değil. Tezgahlarımızdaki bütün ürünlerimizi müşterilerimize seçtikleri doğrultuda, seçtikleri kilogramda, ister porsiyon, ister kilogramla burada pişirmesini yapıyoruz. İster paket alsın götürsün, ister burada otursun yesin. Böyle salaş kebapçı mantığında.
Evet.
Yani hem kasap hem salaş kebapçı mantığı. Yani günümüzün trend olayı bu.
Siz de bunu başarabilmişsiniz. Yani buraya gelen müşterilerimiz tamamen keyifli zamanlar geçirebiliyorlar. Karınlarını doyurup güvenli bir şekilde alışveriş yapıp çıkabiliyorlar. En zoru başarabilmişiz. Daha ne olsun?
Aynen öyle. Yani çok şükür burada Bu iş yeri bize bayağı şeyler kattı. Yani müşterilerimiz memnun. Verdiğimiz hizmet çok üst seviyede. Et ürünlerimiz zaten tartışılmaz. Çok kaliteli. Personelimiz güler yüzlü, temiz, hijyenik. Yani daha da üstüne koyarak gideceğiz inşallah.
Burada en çok ön plana attığımız şey güler yüz ve kalite olmuş ki kısa bir süre içinde bayağı bir her yerde ismimizi duyurabilmişiz. Şimdi burada Kenan Bey, yapmış olduğumuz ürün ve ürün çeşitliliğimiz nelerdir? Bunlarla ilgili detaylı bilgi alabilir miyiz sizlerden?
Ürün çeşitliliği et ürünleriyle alakalı. Hem ızgara yapıyoruz, hem çiğ et satışı mevcut. Hem de içerideki fırınımızda sipariş usulü hazırladığımız tepsi yemekleri var, tava yemekleri var, güveç var, tandır var. Yani bayağı geniş kapsamlı ürünlerimiz var.
Peki burada evet ürün ve ürün çeşitliliğimiz oldukça geniş, et ürünlerimiz vesaire olsun. Peki burada aslında benim dikkatimi çeken nokta şu oldu. Sizin bir farkınız, sizi ön plana atan nokta da şu. Burada siz müşterinize kendi özel talebinizde pişirip yapabiliyorsunuz. Burada hizmet veriyorsunuz. Peki burada nelere dikkat ediliyor? Neye dikkat ediliyor? Yani ön plana burada atılacak ürününüz nedir?
Ön plana atılacak ürünlerimiz tamamen et kalitemiz. Dinlendirilmiş ürünlerimiz var. Gördüğünüz gibi burada dry age dolabımız var. Bir ay dinlendiriyoruz. Bir ayın sonunda etlerimizi makinamızda kesiyoruz, vakumluyoruz tezgahımızda. Yani bu etler şöyle pişme dereceleri çok kısa. 4 dakikada, 3 dakikada. Yani bu kadar kısa sürelerde çok yumuşak lokum gibi sulu etler yiyebiliyorsunuz.
Bunun peki püf noktası nedir? İzleyenlerimiz et konusunda özellikle neye dikkat etmeliler?
Püf noktası tamamen etin birinci sınıf kalitesidir. Ki onu biz şöyle başarıyoruz. Kendi çiftliğimizde kontrollü besi yapıyoruz. Yani başkasının insafına kalmayan kendi kalitemizi kendimiz ayarlıyoruz. Yani bu çiftliğimizde özel yem rasyonlarıyla hazırlanmış hayvanlarımızın lezzet oranını biz kendimiz ayarlıyoruz.
Şunu söyleyebiliriz, burada makinamızda özellikle şunu değinelim. Makinamızda etlerimiz bir ay boyunca dinlendiriliyor. Daha sonra tezgahımıza konuluyor ve bu şekilde hizmet sağlanıyor.
Tabii aynen.
Bu da etin daha çok lokum kıvamında olmasını sağlıyor değil mi?
Suyunu muhafaza ediyor, kaçırmıyor. Sulu sulu. Yani etin özü zaten sudur. Suyu kaçtığı zaman etin bir lezzeti kalmaz. Bu reyon dolabımızda dry age dolabı ürünün suyunu muhafaza ediyor. Bir ay boyunca etin dış aksamını kurutuyor. İç aksamı sulu kalıyor. Yani bu farklı bir özelliği daha var. Yani keserken suyunu salmıyor. Pişerken suyunu salmıyor. Son lokmaları ağzınıza atarken suyu ağzınıza geliyor.
Çok teşekkür ediyoruz değerli bilgileriniz için. Peki Kenan Bey, burada çok değerli izleyicilerimiz Çorum'a geldiği zaman Kasap Kenan'a en çok hangi ürünlerimizi göz önünde bulundurarak bunları tadabilirler? Burada en çok neyi göz önünde bulundurmalıyız? Mesela biz şu an ağırladığınız bizi çok teşekkür ederiz. Köftenizin tadına baktık. Gerçekten olduğunca güzel ve farklıydı. Bununla ilgili mesela köftelerimizle ilgili konuşabiliriz.
Köftelerimizden, kebaplarımızdan, burada mesela çok özel şiş kebaplarımız var. Hepsi zırhta hazırlanıyor. Çok özeldir. Zaten kullandığımız et çok özel. Yani burada profesyonellik anlamında çok üst düzey bir kasaplık yapıyoruz.
Köftemizi ön plana atabiliriz o.
Tabii köfteyi ön plana atabiliriz, kebaplarımızı ön plana atabiliriz. Buradaki ürünlerimizin hepsi özeldir. Yani müşterilerimiz geldiğinde sırasıyla hepsini deneyebilir.
Peki Kenan Bey, burada bu kadar yoğun bir tempoda, çünkü Çorum'da bayağı bilinen bir kasapsınız. Burada kaç kişilik ekip arkadaşlarıyla çalışıyoruz?
12 kişilik bir ekibimiz var. Ekip arkadaşlarımızın hepsi profesyonel, donanımlı. Yani hepsi ayrı bölümünde, kendi bölümünde. Mesela ızgara ustalarımız, hazırlıktaki kasap ustalarımız, tezgah ustalarımız, meze ustalarımız, bunların hepsi profesyoneldir.
Peki temizlik bakımından hijyen konusunda nelere dikkat ediliyor? Çünkü bildiğiniz üzere gıda olduğu için tamamen sağlığa hitap ediyor. Burada hijyen konusunda nelere dikkat ediliyor? Bunlarla ilgili kısa bilgi verebilir miyiz?
Hijyen konusunda her akşam işimiz bittiğinde dükkanımız her bir tarafı, dolaplar, reyonlar, kıyma makineleri, kemik testere makineleri, ızgara ocakları, yani dükkanın her bir görünen kısmı her gün temizleniyor. Yani hijyen anlamında gayet çok ön plandayız. Yani gördüğünüz gibi zaten içeride hiç koku da yok. Koku da yok. Sürekli eldiven kullanıyoruz. Eldivenlerimizi sık sık değiştiriyoruz. Yani kişisel şahsi bakımlarımıza zaten çok önem vermeliyiz. Onu hiç konuşmaya bile gerek yok.
Evet.
Ama
Görüyoruz zaten. Bunları detaylı bilgi vermemize tabii ki de gerek yok. Çünkü görsellerimiz alınırken de ayrıyetten burada dizayn dolabınızda da gördüğümüzde renkli bir şekilde sunum yapıyorsunuz. Siz aslında burada görselliği de daha çok ön plana çıkarıyorsunuz. Buna da çok dikkat edilmiş.
tezgah görselliğimiz bizim çok ön plandadır. Yani hem bol çeşit hem tezgah zenginliği, tezgah görselliği.
Evet.
Ustalarımız zaten bu işe çok önem gösteriyor, özen gösteriyor. Tezgahımızda bütün çeşitlerimiz sürekli güncel olarak yenileniyor.
Çok teşekkür ediyoruz değerli bilgilerimiz için. Son olarak sizlere sosyal medya hesaplarımızın isimlerini alalım. Daha sonrasında buradan genç girişimcilere ne söylemek istiyoruz? Bunlarla ilgili gerekli bilgilerimizi alalım sizlerden.
Genç girişimcilere buradan tavsiyem kesinlikle ve kesinlikle ticaretimizde çok hedeflerimizi çok yüksek tutmalıyız. Yani şöyle dar düşünmemeliyiz. Yani çok çalışmamız lazım. Çok daima kendimizi güncellememiz lazım. Yani ben oldum bu iş tamam diye bir şey yok. Sürekli öğreneceğimiz ürünler ortaya çıkıyor. Yani farklı şeyler, farklı düşünceler ortaya çıkıyor. Çok gezmek lazım. Bu iş üstüne araştırmalar yapmak lazım. Yani uykumuzdan, gezmemizden, bütün sosyal hayatımızdan ödün vererek çalışmamız lazım.
Bunun da zaten örneği tamamen sizsiniz. 10 yıldır bu sektördesiniz. Evet, burası yeni açılan bir işletme ama Çorum'a geldiğimiz zaman isminizi bayağı bir duyurabilmişiz. Bu da neden kaynaklı? Yapmış olduğumuz işi en güzel ve en kaliteli şekilde yapıyoruz. Yemeyeceğimiz ürünü izleyenlerimize, kesinlikle gelen müşterilerimize de tatmin etmiyoruz ve satmıyoruz, değil mi?
Tabii ki de. Aynen öyle. Yani A'dan Z'ye her şeye çok özen gösteriyoruz. Ki böyle olması lazım. Bu gıda, gıdanın en başı. Et denilince yani gıdanın kralıdır et. Tertemiz, güzel, özenli, pırıl pırıl ekibimizle muhteşem bir projeyi inşallah daha da farklı hale getireceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz değerli bilgilerimiz için. Sosyal medya hesaplarınızın isimlerini alabilir miyiz sizlerden?
Sosyal medya hesabımız Kenan Meat Store. Yani Kenan Et Dükkanı demek.
Bu şekilde bizlere ulaşabilirler ve herkesi buraya bekliyoruz. Son olarak söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Söylemek istediğim bir şey, inşallah daha güzel günler, <laughs> daha farklı araştırmalar içindeyiz. Müşterilerimiz sadece bulunduğumuz şehirde değil, tüm Türkiye'nin dört bir tarafına inşallah ismimizi duyuracağız.
İnşallah diyelim ve sizleri de çok tebrik ediyoruz. Hakkıyla güzel bir işi bu devirde yapmak çok zor çünkü ve siz bunları başarabilmişsiniz.
Teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Biz